Tarım şehri Diyarbakır'da sezonun ilk pirinç hasadı yapıldı. Karacadağ ilçesinin adıyla tescillenen pirincin hasadı tarla günü etkinliğiyle başladı. Etkinlikte üreticilerle bir araya gelen Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu'yla İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Ertan Atalar geleneksel yöntemlerle ve biçer döverle ekin biçti.
Çiftçimizin bayramı niteliğinde olan bu hasadın çiftçilerimize bereketli ve hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Vali Zorluoğlu, sulamaya yapılan yatırımlarla bütün arazilerin tarıma kazandırılacağını belirtti.
Çok güçlü bir tarım şehri Diyarbakır. 2023 yılındaki geliri, yani tarımsal üretim değeri 16 milyar liranın üzerinde ve Türkiye'de 10. büyük tarım şehri. Kral Kızı ve Dicle barajları ve Silvan Barajı sulama projelerimiz süratle devam ediyor. Bunlar inşallah zaman içerisinde tamamlandıkça şehrimizdeki tarımsal üretimde en az 2-3 kat civarında artacak. İstihdam o şekilde genişleyecek.
Üretimi desteklerle güçlendirmeyi hedeflediklerini belirten Vali Zorluoğlu, önümüzdeki yıl bu rakamlar çok daha yükselecek, dedi.
Çeltik konusunda diğer bütün tarım ürünlerinde olduğu gibi pirinci de devletimiz destekliyor. Bu sene çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı olan çiftçilerimize 365 liralık bir destek veriyoruz. Yani mazot ve gübre desteği veriyoruz ama aynı zamanda sertifikalı tohum kullananlara da 60 küsür liralık bir şeyimiz oluyor, desteğimiz oluyor dekar başına.
Taşlı arazilerde de yetiştirilen tescilli Karacadağ pirinci, biçerdöverin girmediği yerlerde orakla hasat ediliyor. Pirinç üretimi bölge çiftçisi için önemli bir gelir kapısı.